Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün mobil programlamaya giriş dersi için e, geliştirmiş olduğum ETodo mobil uygulamasının tanıtımına bakacağız. Öncelikle içindekiler kısmına bakacak olursak, Flutter nedir? Dart nedir? Dart'ı özel kılan nedir? Uygulamanın amacı, uygulama ve kodlarının tanıtımı, sonuç ve uygulama indirme bağlantısı ile bitireceğiz. Öncelikle Flutter nedir bakacak olursak, Flutter Google tarafından oluşturulan ve Mayıs iki bin on yedide yayınlanan ücretsiz ve açık kaynaklı mobil, web ve masaüstü uygulamaları geliştirmek için kullanabileceğimiz bir mobil U I framework'üdür. Flutter çapraz bir platformdur. Aynı altyapıyı kullanarak hem Android hem de iOS tabanlı uygulamalar geliştirilebilir. Flutter ile yazılım geliştirmesi yapabilmek için Dart programlama dili kullanılır. Bu dil Ekim iki bin on birde Google tarafından ortaya sürülmüştür. Flutter iki ana parçadan meydana gelir. Bir S D K yani yazılım geliştirme kiti, uygulamalarımızı daha kolay geliştirebilmek için birçok aracı içerisinde barındırır. S D K yazılan kodu hem iOS hem de Android için derleyebilmemizi sağlar. Framework birçok U I ve kütüphanelere bakacak olursak, yazılım geliştirirken kullanılan birçok U I bileşeni, buttonlar, text inputları ve benzeri bize sunar. Bu bileşenler geliştirilen projeye göre özelleştirilebilir. Dart nedir? Bakacak olursak, Dart ilk kez Google tarafından geliştirilip daha sonrasında ECMA tarafından standart hale getirilen açık kaynak kodlu bir programlama dilidir. Google desteklediği Flutter S D K sayesinde Dart dili kullanarak artık hem iOS hem de Android uygulamalar geliştirmemize olanak sağlıyor. Mobil uygulamalarımızın dışında Dart programlama diliyle birlikte web, sunucu, I O T cihazlar için de uygulamalar geliştirilebilir. Dart dili sınıf tabanlı, tek kalıtıma sahip, kısacası nesne tabanlı, C programlama dilinin kod dizilimine benzemektedir. JavaScript diline veya çalıştaki, çalıştığı sistemdeki native dile çevrilebilir. Interface'ler, abstract'lar, generik türler ve opsiyonel tipleri desteklemektedir. Dart'ı özel yapan nedir? Birçok dilden farklı olarak Dart, geliştirme sürecini geliştiriciler için olabildiğince rahat ve hızlı hale getirmek amacıyla tasarlanmıştır. Bu nedenle kendi paket yöneticisi, çeşitli derleyiciler, aktarıcılar, ayrıştırıcı ve biçimlendirici gibi oldukça kapsamlı yerleşik araçlarla birlikte gelir. Ayrıca Dart sanal makinesi ve tam zamanında derleme, kod değişikliklerini hemen yürütebilir hale getirir. Kod üretime girdikten sonra yerel dilde derlenebilir. Bu nedenle çalıştırmak için özel bir ortam gerekmez.
Web geliştirme durumunda Dart JavaScript'e aktarılır. Uygulamamın amacına ve tanıtımına bakacak olursak, yapmış olduğum E T Todo yani E T Todo uygulaması kullanıcıların günlük hayatlarında karşılaştıkları işleri, görevleri hatırlatarak organize etmelerine imkan sağlar. Zaman yönetimi ve becerilerini geliştirerek daha verimli ve planlı bir yaşam sürdürmelerini amaçlar. Uygulama dilini dünya genelinde en yaygın olarak kullanılan dil olan İngilizce yaparak tüm dünyadan erişilebilir bir uygulama haline getirdim. Bu sayede daha fazla kullanıcıya ulaşmayı hedefliyorum. Uygulamanın genel özelliklerine bakacak olursak, uygulama içerisinde görev ekleme, görev silme, görev eklenen görevleri paylaşma ve tamamlanan görevleri tamamlandı olarak işaretleme. Uygulamaya ve ekran görüntüsüne bakacak olursak, burada bir yeni yapılacak ekle kısmına basarak görevlerimizi yazıyoruz ve kaydediyoruz. Orada yazdıktan sonra yapılacak görevler eklendikten sonra bitirilen görevleri yanlarında bulunan kutucuklara basarak yapıldı olarak işaretliyoruz. Şekil burada görüldüğü gibi daha önceden yapılan görevlerimizi kontrol ederek yapmamız gereken odak yapmamız gerekenlere odaklanıyoruz. Uygulama kodlarına gelecek olursak, Flutter Framework'ü kullanarak geliştirdiğim uygulama için gerekli paketlerin import edildiğini görebiliriz. Bunlar yaygın olarak kullanılan çeşitli işlemleri yerlerine getiren paketlerdir. Yani uygulamanın temel özelliklerini belirlemek ve çalışmasını sağlayan temel kodlar bulunmaktadır bu ekran görüntüsünde. Burada Run App fonksiyonunu çağırarak uygulamamızın çalışması sağlanıyor. Yine sağ üstte bulunan debug yazısını kaldırmak için burada banner'a false verdik. Uygulamamızın ana sayfasını tanımlamak ve ana sayfanın durumunu tutmak için stateful, stateful widget tanımlaması yapıldı. Yine ana sayfada kullanıcı tarafından eklenen görevleri, silinen öğeleri ve silme işleminin geri alınabilmesi gibi işlemlerin yapılması için gerekli değişkenlerin oluşturduğunu görebiliyoruz.
Init state, e, uygulamayı ilk açtığımızda yerel dosyadan kaydedilen görevleri alarak görevleri göstermek için e, to do list değişkenini güncelliyor. Add to do, bu yapı ile birlikte kullanıcının girdiği metni, yazıyı yeni görev olarak ekliyoruz ve to do list değişkenini yine güncelliyoruz. Eklenen görev depolamaya, yani yerel depolamaya kaydediliyor. Future Now kısmına gelecek olursak, burada to do list değişkenindeki görevler sıralanıyor. Görevlerin gösteriminde tamamlanmış olanların öncelikli olarak listelenmesini sağlıyoruz. Uygulamada tanımlanan renkleri ve yazıların stillerinin, boyutlarının tanımlanması yapılmış. Override alt kısma gelecek olursak, burada ise ana sayfanın temel hatlarını oluşturdum. Sayfa başlığı, görevleri listelemek için bir sütun, yeni görev eklemek için metin kutusu ve button yer alıyor. Burada ise yine ana sayfada bulunan kenar boşluklarını ayarlamak için padding değerleri verilmiş. Yine bir ikon, simgeye bir renk ve boyut atanmış. Yine öğeleri hizalamak için Expanded widget'ı kullanılmış. Build item, Build item fonksiyonu tanımlaması yapılarak bu fonksiyon Dismissible widget'ını kullanarak bir eklenen görevin silinmesini sağlıyor. Checkbox List Tile widget'ı ile de her bir görev ele alınıyor. Bu ele alınan görev yapıldı olarak işaretlendiğinde görevin solunda bir artı işareti beliriyor. E, yapılmayan, yani tamamlanmayan görevlere de dikkat çekmek için sol tarafında bir ünlem simgesini belirtmek için yazılmış kodlar yer alıyor. Dismissed Dismissed widget'ı tanımlanarak burada eklenen bir görevin silinmesi işlemi gerçekleştiriliyor. Görev silindiği zaman bir snack bar gösteriliyor ve silinen görevi bildiriyor. Bu sayede bir görev yanlışlıkla silindiyse geri al tuşu ile bu tekrardan bu listeye eklenebiliyor.
Son olarak burada ise görevlerin saklanarak okunması için tanımlanan üç asenkron fonksiyon bulunmaktadır. İlk fonksiyonumuza bakacak olursak, getFile fonksiyonuna bakacak olursak, getFile e, depolama yolunu tutarak e, future file nesnesi döndürüyor. SaveData fonksiyonuna bakacak olursak, görev listesini JSON türüne dönüştürerek yerel depolamaya depolamaya kaydediyor. ReadData fonksiyonuna bakacak olursak, verileri okuyarak future string döndürüyor. Uygulamamın indirme bağlantısı, uygulamamı Amazon Market üzerinde aşağıdaki link üzerinden erişebilirsiniz. Sonuç. Sonuç kısmına gelecek olursak, sonuç olarak Flutter ve Dart dili kullanarak geliştirmiş olduğum ETodo uygulamasına ve kodlarına genel olarak baktık. ETodo, kullanıcıların amaçlarını, günlük işlerini, toplantılarını, projeleri ve diğer görevlerini yönetmelerine, hatırlatmaları takip etmelerine ve zaman yönetimi becerilerini geliştirmelerine, işbirliği yapmalarına ve daha verimli bir yaşam sürdürmelerine yardımcı olmaktadır. Uygulamayı Amazon ve